Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Piramit test 1 soru çözümlerini yapacağız. Soruların çözümleri başlıyor. Sevgili arkadaşım diyor ki küp verdim sana, bir kenarı 6'dır. Şurası tam köşemiz 90 derece, bir kenarımız 6 birim. Ben bu kübün taban alanında boyanan şu pembe yüzeyin alanını bulabilir miyim? Bulurum. O bir dik üçgen. Şuradaki dik üçgenden bahsediyorum. 6 çarpı 6 bölü 2'den 18'dir bu taban alanı. Şurası da 6'dır. Burayı neden buldum? Çünkü burayı piramidin yüksekliği olarak alacağım. Burada alıştığımız A'dan inen piramidin tepesi olarak düşünürsek eğer yüksekliği bu şekilde getirir de E, B, D üçgeninin tabanına çeker bu yüksekliği hesaplamaya çalışırsak işi zora sokarız. Bu piramidin hacmini bulmak için tabii ki de bize daha kolay gelen bir tabanı seçmeliyiz. Hesapladığım 18'lik tabanı taban alanı olarak alacağız. 18'e gelen yükseklik de bizim piramidimizin yüksekliğidir. O halde bu piramidin taban alanı 18 gelmiştir. Yüksekliği 6 gelmiştir. Taban alanı ile yüksekliği çarptım mı? Evet, çarptım. Ne yapıyoruz? 3'e böleceğiz. Biz prizma sınıflarında test çözerken hep taban alanı çarpı yükseklik dedik. Ama şu an piramit sınıfına geldik. Ucu sivri olanlarda ne yapıyoruz? 3'e bölüyoruz. Bölümünü 3'e bölümünü yaptıktan sonra 18 bölü 3 6, 6 çarpı 6 36 dedik. Piramidin hacmi 36 santim küptür. 3'e bölme olayı arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bir prizmanın içerisinde bir tepe noktası ve taban seçerek aynı şekilde olan 3 adet piramit gösterebiliyorsunuz. O yüzden 3'e bölünüyor. Hani bunun görselini ben gördüm ama şu an çizip göstermek çok uzun sürecektir. Aklınızda kalsın diye söylüyorum. Prizmalarda 3'e bölme yoktu. Piramit ve konilerde var. 2 numaralı sorumuz. Diyor ki bize soru. Ben diyor 8'i verdim, 17'yi verdim. O zaman şurası 15 olmalı. 8, 15, 17. 15'i bulan öğrenci 3, 4, 5'in katından 15, 20, 25'i yakalayacaktır. 20'yi yazabilir yani. Şu anda taban alanı meydana geldi mi? Geldi. Burası tabanımızın alanı. Tabii ki de burası da yüksekliğimiz. Taban alanı 15 çarpı 20 bölü 2'den geldi. Çarpı yükseklik 8. Ucu sivri olduğu için bölü 3 yapmayı unutmayacağız. Burası 15 çarpı 20 bölü 2 150 yapar. 150 çarpı 8 bölü 3'e getirdik işlemimizi. 153'e bölsek 5 getiririz. Bakayım 153'e bölünce 5 gelmez. 50 gelir arkadaşım. 50 çarpı 8 getiririz yani. 5 kere 8 40 yapar. Bir de sıfırımız var, 400 yapar. 40 yapar diyecektim ama son anda 400 yaptı, kurtardı. 3 numaralı sorumuz. Ne diyormuş? Görmüş olduğun diyor piramidin hacminin prizmanın hacmine oranı nedir diyor. Sana bunu sordum ben diyor.
Getirelim yazalım. CT neresi arkadaşım burası? A kadar. TK şurası 2A kadar. LK şurası B olsaymış burası 2B olurmuş. B kadar 2B kadar. Şurası 3B. 3B yazarsan soru çözülür. Sorun çıkmaz. Ama oranın eşit olduğunu söylemiyor. O yüzden şuraya C gibi farklı bir şey vermek daha sağlıklıdır. Hocam burayı 90 alalım mı? Vermemiş arkadaşım. Yani element uydurmaya gerek yok. Almayalım. Bak ne diyor? Üçgen dik prizma diyor. Dik üçgen prizma deseydi, üçgenin başında dik olsaydı o zaman tabandaki dik üçgen olduğunu anlardık. Prizmanın başında dik prizma diye yazdığı için prizmanın bu şekilde düz bir prizma olduğunu söylüyor sadece. Zaten eğik prizmaları biliyorsun, ilgilenmiyoruz. Konumuz değil onlar. Evet, taban alanı. Ne yapacağız taban alanını bulabilmek için? Şu üçgenin alanından bahsediyoruz. Hocam burada diklik yok. Biz alan bulurken nereden faydalanacağız? Şimdi aslında diklik varmış gibi çözersen hiçbir sorun çıkmayacaktır. Yani soru kolay çıkacaktır ama diklik vermemiş madem ben de buraya alfa olarak alayım. Sinüs alan yazayım, bir şey değişmeyecektir. Ya da şöyle yapayım, hiç alan yazmayayım. B tabanına S geldi, 2B tabanına 2S geldi diyeyim. Senin işin daha rahat etsin. Yani bence böyle çok güzel oldu. Çok iyi oldu, böyle gidelim. Evet, piramidin taban alanı S. Çarpı yüksekliği 2A, ucu sivri olduğu için bölü 3. Ne yaptık? Piramit hacmini yazdık. Bölü. Prizma hacmini yazalım. Taban alanı 3S. Çarpı yüksekliğimiz toplamda 3 tane A. Evet, ucu sivri mi? Bakıyorsun, hayır değil. Bu bir prizma. Alıştın her şeyi 3'e bölmeye, değil mi? Bunu 3'e bölmek yok. Ne yapıyorsun? S'leri sadeleştiriyorsun. A'ları sadeleştiriyorsun. Yukarıda 2 bölü 3 geldi. Çarpı. Aşağıda 3 çarpı 3 9 yaptı. Ters çevirir 1 bölü 9 diye yazarsın. Bu da 2 bölü 27 gelmiştir. Ne geldi? 2 bölü 27 geldi. Şıklarda var mı? Var. Soru 3 bu kadar. 4 numaralı soruda TC'yi sana 9 vermiş. AC'yi sana 12 vermiş. 90'ı gördün, 9, 12, 15 dedin. Sonra baktın, dedin ki bu TA ve B'den gelen bu yükseklik TAB üçgeninde giden yükseklik tabanı iki eşit parçaya bölmüştür. Biz hangi üçgenlerde tabanın iki eşit parçaya bölündüğünü biliyoruz? İkizkenar ve eşkenarda. Yani bu TAB üçgeni kesinlikle ikizkenardır. Yükseklik çizilmiş, ikiye bölünmüş tabanı. 15'imizi tabii ki de buraya yazabiliriz. Neydi prizma hacmi? Taban alanı çarpı yükseklikti. Ben prizmanın yüksekliğinin 9 olduğunu zaten görebiliyorum. Yukarıdan aşağıya tabana doğru dikinilmiştir zaten. Hocam böyle dikilmesi gerekmiyor mu? Sevgili arkadaşım, öyle dik inilir mi hiç? Adam buraya da yukarıdan aşağıya da 90'la inmiş zaten. Sen de buraya 90'la inersen bu üçgenin iç açılarına baktığında 90, 90, 180 mi diyeceksin? Yukarıya açı kalmayacak. Yani yükseklik yukarıdan aşağıya zaten indirildiyse indirilmiştir. Bu bir yükseklik, bitti gitti yani.
Evet, taban alanını bulacağız. Taban alanını şöyle bir yükseklikle 90'da 12 var, 30'da 6 var. Evet, tabanımız 15, yüksekliğimiz 6. Üçgenimizin tabanı 15, yüksekliği 6 bölü 2. Ne yaptım? Tabandaki üçgenin alanını yazdım sana. Çarpı. Ne dedik? 9 dedik. Soruda veriyor dedik. Yüksekliğimiz 9. Piramidin yüksekliği 9 bölü 3. Piramidin taban alanı, piramidin yüksekliği bölü 3'ü de unutmadık. Ne yaptık? 15 çarpı 6 90 bölü 2 45. 45 çarpı 9 bölü 3 dedik. Buradan da 3 çarpı 15'ten pardon 3 çarpı 45'ten 135 demişizdir. 5 numaralı soruda diyor ki piramidin hacminin prizmanın hacmine oranı nedir? Şimdi dikkat ettiysen burada ortalanma durumu var. Burada bir ortalanma durumu yine var. Sen bunu ortaya bir çizeyim dedin, şöyle bir geldin. Burada tabanı yukarıdan baktığımızda bu şekilde göreceğiz. Yani tepeden bir bakış yaptığımızı düşün. Şu şekilde yukarıdan taban bu şekilde. Şurasının ortası, burasının da ortası sana verilmiş. Şöyle çekmiş. Şimdi ben bunu çekmedim. Gerçi soruda çekmemiş. Ben çektim onu. Soruda verilenler şunlar. Böyle bir gelmiş. Değil mi arkadaşım? Bir de böyle gelmiş. Şimdi sana şunu söyleyeyim. Sen buna A desen B desen burası A artı B yapacaktı. Biz bunu paralel kenarda, eşkenar dörtgende, dikdörtgen ve karede, yani karşılıklı kenarları paralel olan bütün dörtgenlerde gösterdik. İçeride oluşan bu üçgen bütün alanın yarısı kadardı. Bunu söyleyebiliyorduk. Şimdi bütün alanın yarısı A artı B kadarsa burada da bütün alanın yarısı burası geleceği için, yani toplamda bu çerçevenin bütününün alanının yarısı içeride çıkmıştır. Bunu söyleyebilirsin. Tabi uzun uzun açıklamadım, dörtgenlerdeki bu özelliği sana söylemek istedim. Özelliği bilmiyorsan hatırlamak için bakabilirsin. İşi kolaylaştırmak için kısacası buna S diyeceksin. Bütün alana, buradaki bütün tabana da 2S demiş olacaksın. Şimdi yükseklik olarak bakarsan eğer bu yükseklik çizildiği zaman biraz daha yükseklik gibi çizelim bunu. Sen bu yüksekliği çizdiğinde bu yükseklik tabii ki de buraya eşdeğer olmalıdır. Yani burası h kadar yüksekliğe sahipse piramit yüksekliği de h kadardır. Yani T'nin nerede olduğu çok da önemli değil bizim için. T yüzeyin burasında, yüzeyin burasında, ağırlık merkezinde olabilir. Çok da önemli değil. Evet, taban alanımız S kadar olan piramidin yüksekliği h, ucu sivri olduğu için bölü 3. Bölü prizmanın taban alanına ne S diyecektik? Buna S dedik ya, tamamına 2 katı olduğu için 2S diyecektik. Çarpı yükseklik h. Bunu da bölü 3 yapmıyoruz. Bu prizma, piramit değil. O halde S'ler sadeleşti, H'lar sadeleşti. Yukarı kısımdan 1 bölü 3 geldi. Aşağıda da bölü 2'si var. Ters döndü 1 bölü 2 diye. Çarptık 1 bölü 6 dedik 5 numaralı soruya.
6 numaralı sorumuz D üssü B'nin uzunluğu 12'dir demiş. Yani şurayı sana 12 olarak vermiş. Sen buranın 90 olarak yazılabileceğini bildiğin için prizmalardan 30 90 60 üçgenini yakaladın. 90'ın karşısı 12 ise 30'un karşısı 3 dedin, yükseklik ele geçti. Şurası da 3 kök 3. 3 nereden çıktı? Evet, birazcık element uydurduk yine. 90'da 12 olursa 30'da yarısı olur, 6 olur tabii ki de burası da 6 kök 3 gelecektir. Şurası tam köşe 90 derece. Tabanın kare olduğunu söylemiş sana, burası burasına eşit olmalıdır. 90'ın karşısı 6 kök 3 olduysa ikiz olan kenarları bulmak için tabii ki de 45 45 olmalıdır. Kare sonuçta bu. Köşegen çizdiysen 45 45 ayırmışsındır. Bak, karenin köşegenini çizmişsin. Yani yatay duruyor. Değişik bir açıdan bakıyoruz ama sonuçta kare köşegeni o. 6 kök 3 sayısını kök 2'ye böler isen eğer 6 bölü 2 3 3 kök 2 çarpı kök 3'ümüz de var. 3 kök 6. Ne bulduk? Kenar bulduk seninle. 3 kök 6. O zaman piramidin neyini yazabiliriz? Hacmini yazabiliriz. Piramidin hacmini yazmak için tabandaki üçgen olarak burayı kullanacağım. Yükseklik olarak da bunu kullanabilirim. Taban alanı 3 kök 6 çarpı 3 kök 6 bölü 2'den gelir. Çarpı yükseklik 6'dır. Piramit hacmi hesaplıyoruz. Ucu sivri olduğu için bölü 3 kullanırız. Şimdi şu üçlerden bir tanesini bununla yolla gitsin. 3 çarpı 6 18 bölü 2 9 gelir. Kök 6'ların çarpımından da 6 gelir. O zaman 6 kere 9'dan 54 gelmiştir bu sorunun cevabı diyor. Arka sayfaya geçiş yapıyorum. Evet, sadece özelliği öğretmek için sorulmuş bir soru. Tabanında dikdörtgen olduğunu söylediğine göre taban alanı 6 çarpı 4'ten 24. Çarpı yüksekliğimiz yukarıdan aşağıya köşegen kesişimine gelmiştir. Yükseklik piramitte her zaman ağırlık merkezine düşer. Bunun 90 olduğunu sen söyleyebilirsin. Bak burada da yüzeye dik geldim diyor, sana söylüyor. Çarpı yükseklik ucu sivri bölü 3. 24'ü 3'e böldüm 8. Çarpı 8 daha var 64 dedim. 7 numaralı sorunun cevabına. 8 numaralı sorumuz eşkenar üçgen piramit demiş. Şimdi bu şekildeki yazımda taban burasıdır, tepe burasıdır biliyorsun. Eşkenar üçgen piramit dediğine göre de tabanımızda eşkenar üçgen var demektir. 6. Eşkenar üçgenin yüksekliği gelmiş, tabanı 2'ye bölmüştür. Eşkenar üçgenimizin yüksekliği aynı zamanda açıortaydır, 30-30 vermiştir. 30, 90, 60. Evet. Şimdi 90'da 6 ise 30'da yarısı 3. 60'ta da şurası da 3 kök 3 gelmiştir. Üçgenin alanı, TDC'nin alanı 9 verilmiş sana. Sevgili arkadaşım, üçgenimizin yüksekliği yok. Gel bir yükseklik gösterelim. Hocam o yükseklik nereye düşer? O yükseklik üçgenin ağırlık merkezine düşer. ABC'nin ağırlık merkezine, yani piramidin yüksekliği olduğu için ağırlık merkezine düşmelidir. H diyelim, yüksekliği bulalım seninle. Yüksekliği H, tabanı 3 kök 3 olan bu üçgenin alanı yükseklik çarpı taban bölü 2 ile yazılır. Neye eşitlenmesi gerekiyormuş? 9'a. Eşittir 9 dedik mi? Dedik. O zaman ne yaparız buradan? 9 kere 2 18. Şurada 3 var.
Sadeleştirdim 18 ile 3'ü 6. Her iki tarafı kök 3'e bölersem 6 bölü kök 3, o da h eşittir 2 kök 3 getirecektir. H piramidin de yüksekliğidir. Şimdi piramidin hacmini istiyor. Hadi kullanalım. Piramidin hacmi için ne diyorduk? Taban alanı. Hocam tabanda eşkenar üçgen var. Evet, eşkenar üçgen var. Doğru söylüyorsun. Aslında tabanı 6 olan bu üçgenin yüksekliği de 3 kök 3'tür. Eşkenar üçgenin alanı taban çarpı yükseklik bölü 2 ile de gelir. Ama ben kuralı kullanmak istiyorum. Bu a kare kök 3 bölü 4 çok pratiktir. Sen alış diye söylemek istiyorum. 36 bölü 4 9 kök 3. Neyi buldum ben sana? Eşkenar üçgenin taban alanını buldum. Çarpı yüksekliği 2 kök 3 olarak piramidin bulunmuştu. Ucu sivri olduğu için bölü 3'ü unutmadım. Kök 3'ler 3 yapar. 3 ile sadeleşir. 9 kere 2 18 deriz. Piramidin hacmine V dersek V'yi yani 18'i bulmuş olduk. Cevabımız A'dır dedik. Soru 8'i geçmişiz. 9 numaralı sorumuz kare. Piramidin hacmi nedir diyor. Kare olduğuna göre tabii ki de bu şekilde gider. 8 ise 8 ağırlık merkezi. Kare olduğu için yerde köşede B'de 90 vardır. Kare olduğu için bunlar eşittir. Karemizin kenarı, köşegen uzunluğu özür dilerim, 16'dır. 16'yı kök 2'ye bölersek kare kenarı 8 kök 2'dir. 8 kök 2'dir. Niye kök 2'ye bölüyorum? Kare biliyorsun köşegen çekmiştir. 45 45 ayırmıştır buralarını elbette. O halde 8 kök 8 kök 16, yani kök 2 katı olduğu için 16'yı kök 2'ye böldüm. Kare kenarına geri döndüm. Şimdi karemizin tabanı 8 kök 2 olduğuna göre kenarı, alanı 8 kök 2 çarpı 8 kök 2'dir. Kare alanını neden buldum? Çünkü kare piramidin taban alanıdır. Değil mi? Taban alanı çarpı yüksekliğe ihtiyacım var. Yükseklik tabii ki de ağırlık merkezine düşendir. Bu yüksekliği nasıl hesaplamayı planlıyorum? Tabii ki de şurası 90, burası 8. Tabii ki de 6, 8, 10 gelmiştir. 10 varsa 8 varsa yüksekliğe 6 diyeceğiz. Ucu sivri olduğu için bölü 3'ü unutmayacağız. 8 çarpı 8 64. Kök 2 çarpı kök 2 2. 6 bölü 3 2. O zaman 64 çarpı 2 128, bir daha çarpı 2 256 ne çıktı? 9 numaralı sorunun cevabı çıktı. Sorular rahat ilerliyor çünkü piramidin test 1'indeyiz. Sana piramidin hacmi nasıl bulunur, alanla ilgili nasıl neler yapılır, bu tarz sorular sormuş. Yani ısınıyoruz şimdilik, ısınma turları. Geçiyorum. Kare demiş, kare ise 12 12 deriz. Taban alanı karenin alanı yani 12 çarpı 12'dir. Yüksekliğinde TH olduğunu söylemiş, çarpı 8, ucu sivri olduğu için bölü 3. 12'yi 3'e böldüm 4. 4 çarpı 12 48. 48 çarpı 8. Bakalım ne getiriyor? 8 kere 8 64'ün 4'ü elde var 6. 8 kere 4 32, 6 daha 38. Ne çıktı? 384. Bunun hacmi çıktı.
11 numaralı soru. Diyor ki kare piramidin tüm yüzeyinin alanı nedir diyor. Şimdi öncelikli olarak hacmini 400 vermiştir. Bu sayede biz bunun yüksekliğine ulaşırız. Yükseklik nereye düşer? Tabana düşer. Tabanın tam ağırlık merkezine düşer. Şöyle düşün. Burası tabanın ağırlık merkezinin sağıdır. Burası da soludur. Tabii ki de bunlar ağırlık merkezinin sağı ve solu olduğu için 10 birimden dolayı 5 5 olurlar. Ben bu yüksekliğe h dedim. Bu yüksekliği şimdi sana hesaplayabilirim artık. Tabii şuraları da şöyle ağırlık merkezinden geldiğimiz için ortalamışızdır. Piramidimizin taban alanı kare miydi? Bakıyorum kare. Taban alanı 10 çarpı 10'dan 100. Çarpı yükseklik h ucu sivri bölü 3. Eşittir hacmimiz 400. 400 bölü 100 4. H eşittir 4 kere 3'ten 12. Evet, sana da kokusu gelmiştir bence. Dikkat ettiysen 5 çıktı, 12 çıktı. Burası 13 olmalıdır. Hocam burası dik mi? Evet, orası dik. Kare bir piramitte yükselirken tabii ki de eşit yükseliriz. Tabanı kare olduğunda piramidimizin ve dik piramit dediğinde düşünsene. Piramidin tabanı güzel bir şekil, kare, düzgün bir şekil ve yukarıya doğru yükselirken de piramitte sola çekme ya da sağa çekme yapmayıp tepesine doğru böyle güzelce dümdüz çıktığını dik piramit olarak sana söylemiştir. Dolayısıyla sen buranın bu şekilde 90 olduğunu söyleyebileceksin. Ben buranın 90 olduğunu şu şekildeki her çubuğun eşitliğini sana anlatarak, yani ikizkenar üçgenden dolayı söyledim ama tabii ki başka yerlerden de bunu düşünebilirsin. Bu ikizkenarsa atılan dik taban iki eşit parçaya bölmüştür. O halde bu 13 neyin yüksekliğidir? Buradaki yan yüz olan bu üçgenin yüksekliğidir. Zaten kare piramittir. Her yüzünde aynı üçgenden vardır. Her yüzdeki üçgen eşittir. Bu üçgenin tabanı şurada yazıyor 10 birim. Tabanı 10 olan üçgenimizin yüksekliği de 13 olarak az evvel bulunduğuna göre üçgenimizin alanı budur. Üçgenden toplam 4 tane vardır. Artı. Tabanda da 10 çarpı 10'dan 100 vardır. Bunları toplarsak tüm yüzeyin alanını söylemiş oluruz. 10 çarpı 13 130 bölü 2 65. 65 çarpı 4. Ne yaparız? 260 yaparız. Artı 100 ekleriz. 360 yaparız. Hesapladık da içimi bir kemirdi, bir hesap yapayım bakayım bir daha oluyor mu, tutuyor muyum, yanlış yapmayayım. 130, 260, 100 daha 360, tamam doğru yapmışız. Testimizin son sorusuna gelelim. Burada bakıyoruz ne yapıyor? Hem buranın dik olduğunu söylüyor, hem buranın dik olduğunu söylüyor. İkisinin de dik geldiğini söylemiş. Esasında 3 dikme teoremi diye bir teorem vardı. Artık kullanılmıyor o teorem de. Şöyle diyordu 3 dikme teoremi.
Bu şekil birinci diklik, bu şekil ikinci diklik olursa burada üçüncü dikliği biz yukarıdan aşağıya getirdiğimizde dik attığımızda gösterebiliyorduk. Yani bu çubuğun üzerinde olmalıdır. Şimdi öğrenci belki şey düşünmüş olabilir. Ya bu yükseklik geriye mi düşer? Acaba bu yükseklik bu tarafta bir yerde mi olur? LK'nin üzerinde kesin olmalı mı emin olamamış olabiliriz. Hani bunu başka yollardan da söyleyebilir miyiz? Şu an düşünmedim hiç ama aslında ben 3 dikme teoremini bildiğim için ona göre konuşuyorum. 3 dikme teoreminde yapılan iş bu şekildeydi. Bir tane çubuk seçerdik, bir doğru seçerdik yüzey üzerinde. Bu doğruya birinci diki atardık yerden, ikinci diki atardık havadan ve sonuç olaraktan şu şekildeki bir dikliği de gösterirdik. Yani 1, 2, 3 dikten bir tanesi, herhangi ikisi varken üçüncüyü söyleyebiliyorduk. Ben 3 dikmeye göre bunu söylüyorum. Tabii ki Pisagorlarla dengeleyerek bir şekilde ispatı getirilebiliyordu. Bunun da getirilebilir ama ben aydınlatayım dedim. Hani birazcık konuşayım bununla ilgili dedim. Hani ÖSYM ne yapar? Acaba bu üçüncü dikliği bizim görmemizi bekler mi? Ya da bu dikliği bir şekilde kendisi söyler mi bilemedim. Ben bu şekilde buradan devam edebileceğim. Yukarıdan aşağıya dik attığımda tam LK üzerine gelmek zorundadır. 3 dikme teoremine göre 60, 90, 30. 90'ın karşısı 2 tane A olursa 30'un karşısı bir tane A eder. 60'ın karşısına da A kök 3 diyebiliriz. Burası tabii ki de yukarıdan aşağıya gelen yüksekliktir. Ağırlık merkezine düşmüştür. Ağırlık merkezine düşen yükseklik olduğuna göre şöyle getirdiğinde kenara paralel bir şekilde ilerlediğinde bu A'yı buraya taşıyabildiğin gibi buraya da taşırsın. Hocam ne yapıyorsunuz? Öyle şey olur mu? Bak arkadaşım AA ağırlık merkezi eşit bunlar birbirine. Tabii ki de burada da ağırlık merkezinin hizasında olduğum için eşit bölerim. Yani tabanı kare dediği için 2A burayı bulduysam 2A buraya da geldim söyledim. Bak taban kare söylüyor bana. O halde taban alanı 2A çarpı 2A'dan 4A kare yapar. Çarpı yüksekliğimize A kök 3 yazmışızdır. Taban alanı ve yüksekliği çarptık. 3'e de bölmeyi unutmayalım, ucu sivri. Değil mi? 256 kök 3 bölü 3. Ucu sivri olanlarda 3'e bölmeyi unutma. Ne yapıyorsun? Kök 3'leri sadeleştirdin, 3'leri sadeleştirdin. 4 ile 256 sadeleşir. 128 64. A küp 64 gelmiştir. O halde bu işlemden A sayısı 4 gelecektir. X nedir diye soruyor sana. X de hipotenüs uzunluğudur. Şurada Pisagor yapacağız. Bizi hazır bekliyor zaten. 4A sayısı olduğuna göre şurası 4 olarak bulunmuştur. O halde 4 buradaysa 5'ten geriye 1 kalmıştır. A kök 3 dediğim bu uzunluk A yerine 4 yazılırsa 4 kök 3'tür. O halde ben Pisagor'umu yaparken 4 kök 3 ile 1'in Pisagor'unu yapıp x'i bulacağım sana bu Pisagor'dan. 4 kök 3'ün karesi 48 yapar. 1'in karesi 1 yapar. Eşittir x kare. X kare 49 geldi ve x'imiz tabii ki de 7 geldi. Bu testin son sorusuydu. O zaman kolay gelsin diyorum. İyi çalışmalar diliyorum sana.